Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Banban oynuyoruz. Oyuna yeni başladım. İnşallah ölmem. Her şey normal.
Ondan İnşallah
Biraz zamanı çevirelim. İnşallah normal bir gün olur.
da var yani. 80 Sonra 3 kişiyi çıkarmışlar Melik'te Adıyaman'ın başına.
İnşallah normal. Evet, biraz karardı hava.
Sana çekiyor.
Yani bu sabah oldu.
Aynen öyle.
Akşam oldu.
Ya inşallah böyle bir şey biraz önce şey yapsınlar, hızlandırsalar var ya.
Bu akşam oldu. Bu ne? Oga buga geldi.
Yani yoksa böyle sürecek bir ay 2 ay insanlar altında.
Aha. Oga buga'nın üstü karalanmış.
Sana oturmuş sigara içiyor.
Bir şey demiyorum buna.
Aynen öyle. Altından çıkarmaları da uzun sürecek diyor.
Bir tane kadınla orada oturmuş.
Yaklaşmıyorlar.
Vallahi bir şey demiyorum arkadaşlar.
Ya ay anne. Parça şu. Evet.
Şu an deprem oluyor.
Ama izin yok.
Çadırdayım. Geçmiş olsun Türkiye.
Aynen bu Oturanın bilmiyorum ki.
Gerçekten geçmiş olsun.
Hani biz o tarafa gidemiyoruz. Bilmiyoruz da. Tehlike var deyip izin vermiyorlar diğer yerlerde. Bir de bazı yerlerde de gaz sıkıntısı galiba olmuş.
Evet. Şimdi kartımızı aldık.
Gaz maskesi de gerekliymiş bazı yerlerde. Aynen öyle. Aynen öyle. Ya bir yardım gitmiş.
Hemen pilimizi almaya gidelim.
Yani gördün mü yolların kapanıklığından? Yani o yardımlar hep böyle yerlerde, o tırlar hep orada.
İnşallah normal.
Hiç ulaşmıyor o Hatay'a falan.
Vallahi inşallah normal bir gün olur.
Yollardan dolayı. Hani bari yollar şey olsa,
Banban oynadığımız için normal günler olmaz.
hani yolları temizlense kesseler.
Acaba olmaz mı la?
Ne bileyim ya.
Biz de iki tane kepçe göndermişiz.
Aa.
Kızak inşaat. O şeye Antep. Bir tane Antep'e bile Hatay'a.
İşte izin vermiyorlar.
Hep yanlış tuşa basıyorum.
Bilmiyorum ya.
Bu firma.
Yani vallahi yani yine Allah askerlerden razı olsun.
Hı? Hadi.
Bak görüyorsun.
Neredesin hacker drone, buradasın.
Jandarma gördün mü?
Hemen ışından.
Jandarma kurtarıyor. Geliyor mu şu an sesin?
Hacker drone.
Hep jandarma inmiş.
Aynen.
Hep onlar kurtarıyor.
Hacker.
Fark ettin mi?
Ben bu kısımları hemen geçip geliyorum.
Haberlerde. Hep asker.
Başla. Evet arkadaşlar, hacker drone'u da buraya yollarsak kapı açılacak.
Aynen öyle canım valla. Allah yardımcınız olsun ya.
Bu ne? Görüyorsunuz da.
İnsanın elinden de bir şey gelmiyor var ya.
Gördünüz. Opilya kuşum.
Böyle insanın çıkıp gidesi, yardım edesi var ama bırakamıyor ki ailesine.
En tırstığım karakter. En korktuğum karakter ya.
Giden de gidip almıyorlar.
Işık kapalıyken buraya bakıyor.
Doğru dediğin gibi izin de vermiyorlar.
Bize bakıyor. Vallahi aşırı korkuyorum o pilya kuşundan.
Evet.
En korktuğum karakter bu arada o pilya kuşum.
Allah Allah korumuş ya Fatma. Baksana biz ne halde insan.
Uf.
Demek ki yani bu nasıl kurtulacakmışsın? Alsa yaşasa nasıl kurtaracaklar?
Asansör manyağı Jumbo'dan kurtulursam bence iyi olur.
Bir tane hadi olsun.
Allah Allah korumuş.
Bir tane
He, kır drone'umu da alayım hemen.
Daha az var.
Valla biz de birkaç gün daha kalacağız mecbur ama haberleri izleyince korkuyoruz.
İzliyorum gözümle.
Deprem şeyleri.
Niye ağzı açık? Bu delirmiş.
Aynen.
Bu ağzı açık AFK olmuş.
Aynen öyle, doğru değil. Olur mu? Onun garantisini veremiyorlar.
AFK.
Garantisi de yok zaten.
Deli.
Aynen.
Can çocuk.
Garantisi de yok zaten.
Kaç çocuk demişler?
Bütün yumurtaları alacağım.
Biz de şimdilik böyle idare edeceğiz mecbur.
Oğlum bırakın yeter bu telefonu.
Bakalım ne olacak.
Hani bunlar oynuyorum.
Ay.
Ne oynuyor?
Ya şey şimdiki ama çalışanlar var.
Arkadaşlar çok zorlanıyorum burada ben hep. Bu
Erkekler mesela Onur da yarın çalışıyor, işe gidecek.
yüzden ben her yere bakıyorum.
Hı hı, Onur işte şeyi onların da taziyesi vardı diye birkaç gündür şey değil. Yoksa ilk gün Onur da gitti. Hı hı. Yarın da yine gidecek.
Şu yumurtayı da alalım.
Öyle vallahi canım. İlk gün de gitti.
Bir de şuradaki yumurtayı.
Sonra zaten hani dedi kapımızda aileleri vardı diye. Kız kardeşlerinin ailesi vardı. Onlar çıkarıldı, vefat ettiler. Ondan sonra taziye oldu diye açmadılar iş şeyi. Gitmedi ama yarın gidecek Onur da. Yani çalışanlar var. O yüzden kendi başımıza nasıl yaparız bilmiyorum.
Hareket ettiğini gördüm. O pilya kuşun hareket ettiğini gördüm vallahi arkadaşlar.
Çocuklarla.
Ben videoyu durdurup hemen kovaladığı sahneye geliyorum. Jumpscare'ına bakalım video bitsin. Çünkü ben orayı zar zor yapıyorum.
Aynen öyle vallahi canım. İşte dedik ya ben insanın elinden dediğin gibi senin de elinden bir şey gelmiyor.
Evet arkadaşlar, yumurtaları aldık. Video burada bitsin, devamını ben çekerim.
Böyle sıkıntıya sokmayalım kendimizi de.
Bölümlü olsun.
Keşke canım ya ama işte maalesef.
Vallahi bölümlü olsun.
İyi ki diyorlar gelemiyoruz ya.
Kusuyor bu.
Böyle var ya bir çalışmasalar biz de.
Görüşürüz ve bay bay.